Abi,
Reis, biz aracı bırakalım mı yoksa?
Yok, siz binin gidin. Ben biraz yürüyeceğim.
bu ismi çok düşündünüz mü?
Reis öyle uygun görmüş. Vardır bir bildiği. Bacım, sen kendin geçersin değil mi eve? Var mı bizlik bir şey?
Seni götürecek olan tekne 7-8 mil açıkta. Bunun oraya kadar gideceksin. Adresi teslim edene kadar yanından ayırma Ekabir. Başına bir şey gelirse Leyla'ya da Suna'ya da hesabını veremem.
Merak etme. Emanetin başım üstüne.
Cezayir, lütfen Leyla'ya onu sevdiğimi söyler misin? Beni affetsin. Suna'ya da. Hakkımda kötü konuşma. Beni iyi hatırlamasını istiyorum.
Hiçbir şey bilmeyecekler.
Eyvallah.
Yıkıl karşımda.
Atla. Kaptan gidelim.
Adres bilgileri. Bunu nasıl düşürdüm ben? İnşallah yetişirim.
Vay be. Biliyor musun abi? Küçükken böyle bir tekne hayal ederdim. Şimdi ise o hayallerimi benden alıp götürüyor. Ne oldu abi? Niye durduk? Abi. Lütfen. Lütfen yapma abi. Yalvarıyorum.
Allah kahretsin.
Sen ne yaptın bize Bekir?
Yapma. Gözünü seveyim. Bak öldü bilsinler ha. Yaptım de Cezayir'de öldü bilsin. Yalvarıyorum lütfen. Eski günlerin hatırına abi.
Aşka ihanet eden kalpsiz, dosta ihanet eden akılsız, vatana ihanet edense karaktersizdir.
Akıl değişir, kalp dönüşür ama karakter değişmez Bekir.
Abi, abi lütfen.
Japonları bilirsin değil mi? Söz konusu vatana ihanetse kılıcı çeker, kendini harakiri yapar. Şimdi sen de aynını yapacaksın. Cezayir'e sözüm var ama benim elimi kirletme Bekir. Oğlum seni nerede olsa öldürecekler zaten. Bari şerefinden öl. Ters bir şey yapayım deme sakın.
Olur mu abi? Olur mu öyle şey? Söz.
Ya Bekir, dedim sana işte. Vatana ihanet karaktersizliktir. Bu da sana ispatı olsun. Umarım biraz Cezayir'i anlamışındır.
Abi yalvarıyorum sana, yemin ediyorum abi. Eski günlerin hatırına lütfen.
Mağfur öldükten sonra Allah katında günahları affolunmuş kişiye denir kardeşim. Yani bizimkisi isim koymak değil, dua etmektir. Allah günahlarını affetsin. Senden bir şey yapmanı isteyeceğim Ekabir. Zor. Bekir. Ama yapacaksın. Bekir'i öldüreceksin. Söz konusu vatansa affı bize düşmez. Ben üzerime düşeni yaptım. Aileme ihanet etti, affettim. Dostuma ihanet etti, affettim. Bana ihanet etti, affettim. Ama bu memlekete ihaneti affedersem kendimi affetmem.
O yüzden başka yolu yok. Bekir'i öldüreceksin.
Tamam. Sen öyle diyorsan sıkıntı yok.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.